Merhaba arkadaşlar, adım Celal, sizlerle bugün ilk videomuzu çekeceğiz. Oyunumuzun adı Flatout iki. İlk serimiz olarak bunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, oyun yarış ve aksiyon dolu bir oyun. Ee, bundan sonra ne çekeceğim derseniz ee, Stranded Deep'i çekeceğim arkadaşlar. Stranded Deep de bir tür hayatta kalma oyunu. Onu da çekeceğim. Sonrasında da bakacağız artık, onları çektikten sonra başka oyunlar bulacağım. Onları çekeceğim direkt. Çüş çüş. Adamlar hayvan gibi dalıyor ya. Biz sağ kurtulamayız dördüncü tura kadar. Neyse biz şunları... Ha bak burada beni var ya, burada fena ıslanıyorum ben. Öyle bir ıslanacağım ki şimdi bak bak. Oha lan. yüz yetmişte gidiyoruz, hala adam bizi geçiyor. Hı, şu an dörtte, dördüncüyüz. Hemen geçecek de şuralara. Hadi. Dikkat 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 Allah'ım. Lan yavaş yavaş. Ama hayvan gibi uçuyorlar ya.
Arkadaşlar Nitro'yu da basmayı bilmiyorum doğrusu. Şu an Nitro tam dolu ama Nitro'yu basmayı bilmiyorum. Ee, aranızda bilen varsa lütfen söyleyin. Allah. Yola ne biçim çıktık ya. Yoldan çıktık ya. Öf. yediye düştük tekrar. Şimdi bak. Fena hızlanayım. Bak bu turdan sonra fena hızlanacağım. Bak şimdi. Hı. Gelin şimdi. Affetmeyeceğim lan artık. Ağzına var ya senin. Çarpsaydım var ya küfür edecektim. Neyse ya beşe geçtik yine. İyi geldik yani. Dört, e, dördüncü sırada ve turumuz bitti. Yüzde yüz çarparlar. Ah bak görüyor musun? İyi aldık ya. Lakin artık birinci olacağız. Hemen şuna da girelim. Burası tarla gibi bir yer galiba. Çiftlik ya da. Hemen şunları geçecek. Uş. Fena kayıyor oğlum buraya.
Arkadaşlar oyunu beğenmediyseniz e, başka bir oyun çekeceğim. Eğer tabi beğenmediyseniz. Beğendiyseniz e, böyle bununla devam edeceğiz. E, sadece bu tür bu araba yok. Bir sürü araba var. Araba satın alabiliyorsunuz. Modifiye edebiliyorsunuz. E, yar-, sadece derbi yok. Yarış arabaları da var. Onlar da çok pahalı ama. Bayağı para lazım bize. İlk turu birincilikle tamamladım da. İkincisinde çok dikkatli olmalıyım çünkü şu sarı şu yetişti ya. Hayır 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 hayır. Re. Resetle. Gazlı oğlum ya. Geçti bak. Dur şimdi ben onu geçeceğim. Çok fena kayıyorsun be. Arabada yıkandı. Oh. Uy. Nasıl fırladım ama adama. Ay suyun içinden geçmeyi pek sevmiyorum. Şuradan geç. Hı. Çünkü su yavaşlatıyor galiba ama bilmiyorum. Of. Neyse geçeceğim oğlum sizi ya. Burada birinci olursam var ya efsane olur da. Hı, geçtik. Üçteyiz şu anda. Dur bakalım. Hadi. Az kaldı ya. Lan çarpacağız şimdi hepsine. Aha birinci şu an. Aa, ve son tur. Abi ah. Lan çarpma çarpma bak ya. Oğlum ya. Öf. Oğlum birinciden kaça düştük tekrar ya.
Ver gazı, ver gazı. Oğlum çık çık. Çık sen de lan şuradan. Ya. Bitti daha ya abi. Lan var ya. Birincilikten nereye düştük? Üçüncüyle bitirdik. Neyse bir, e, bir şey daha var. Kupada kaçıncıyız şu an? Kupada üçüncüyüz. on puanımız var. Bunda eğer birinci olursak üç puan yok altı puan kazanıyoruz. altı puanla Jack Bentum üçüncü, ikinci, birinci olmaması lazım. Olursa biter galiba. Tam emin değilim ama. Hemen tekrardan bir yarış yapalım. Bura nereye? Bandino o ağaçlık olan mı acaba bura? Dur bakalım. Çok kötü başladım. Harbiden çok kötü başladım. Neyse. Farkı açtırmayalım da. Abi şu nitroyu bir öğrenebilsem. O neyle basıyordu ya? Unuttum. Ah sen de git. Lan oğlum bir çıkın lan. Hepsi de bana doluyor abi. Bende ne var lan? Allah'ım. Hepsi önümü kesiyor ya anca. Bak ya arkadan da şaplatıyorlar. Neredeyim lan ha? <laughs> Önümü göremiyorum. Şuradan acı. Hı, tamam zor kurtulduk oradan. Şu an birinciyiz. Abi geçtirmeyeceğim ben sizi ya. Ama çok hızlı geliyorlar yani. Bunlar geçecek ya. Şu, ah bak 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 ibne. İbnenin torunu. Şuradan geçeceğim ben. Aha birinciyi isteyecektim de son anda geldi ya. Oha kırk iki saniyede tamamlamışız. Bir geçeyim ben. Hadi eyvallah. Oo bu da nasıl atlatayım anasını satayım. Hayvan gibi geliyor ya, herife bak. Oğlum bu nasıl dönüyor lan öyle? Bu da o kadar hızlı geliyor. Neyse oğlum ben onu geçeceğim zaten. Daha iki tur daha var da. Oğlum çarpma bak çarpma. Oh be zor yırttık. Abi hep böyle oluyor ya. Bu sefer kaç saniye? otuz sekiz. Ama otuz dokuz sayılır da.
Oğlum bir çık önümden şimdi, seni bir geçeyim ben. Aha o ters döndü, o ters döndü, tamam. Allah'ım ya Rabbim, böyle şanssızlık olmaz olsun. Aa o kaldı orada, oh. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Aa fena orada fena olaylar dönüyor var ya şu an. Aa biri arkadan. Hı, tamam gelmiyorlar. Ah be. Oğlum. Ulan var ya, birincilikten üç kaça düştük ya. Şimdi de tur bitecek. Hadi. Az kaldı be. Ya ulan var ya. Çok az kalmıştı ya. Abi kıl payı, kıl payı. Çok az kalmıştı be. Bak dördüncüye geçtik. Abi bu ne biçim puan kazanıyor. Hayvan gibi puan kazanıyor. Hı, ödül de yok. Hemen şunu geçelim. Şuraya geç. Şunu da hemen halledelim. Ya ben bu arabayla mı başlamıştım diğer ikisinde? Bu araba daha iyi de. Çık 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 çık. Hadi. Az daha, az daha. Biraz daha hızlı. Oha acı, o kadar hızlı gidiyor ki bu araba. Hayvan gibi gidiyor. Dur şimdi şu an tam hızımı alamadım da. Bekle. Sarı oğlum sen dur. Bak şunu da geçeceğim. Aynı mı lan arabamız acaba onunla? Aynı gibi ama. Bu iş fena çarptık. Oha. Arabadan fırladım ya, şansı yok. Yavaş ha. Şimdi tam gaz var. Hı. Hızlan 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 hadi abi. Şu an bayağı basıyorum ama. Şu an bak, şu an tam hızımı aldım diyecektim. Çarptık. Uy. Oha. Fena kaza yaptık. Aha üçüncüyüz. Üçüncüyüz hadi. Bu birinci turda hadi. İki tur. Ee, kaç tur var? Üç. İki tur daha var. Aynen iki tur. Çık lan şuradan. O da geçti ya, görüyor musun? Hı. Geçtik galiba onu. Büyük ihtimalle geçtik aynen.
Oğlum dönmüyor ki ya. Neyse hala dördüncüyüz de. Önceden üç mü iki mi öyle bir şeydi galiba. Abi böyle şanslık olmaz harbiden ya. Hep kazandığım yerde hep çarpıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum var ya. Şu an felaket sinirlendim. Hareket eder mi lan acaba bu? Abi daha oradan geçmeyeceğim ya. Anca oradan geçince anında çarpıyorum var ya. En ezik bile beni geçmiş, şuraya bak. Dur dur. Halledeceğim ben şimdi onları da. Alma anasını satayım. Bunu mu istiyorsunuz? Ya böyle çarpmayı. Hı. Şey, en eziği geçtik. Şimdi en eziği ve en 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 eziği geldi. Oğlum siz başıma belasınız ya. Ya tamam lan, basıyorum abi. Çok sinirlendim şu an. Şu anda hadi. Şu an baya baya hızlı gidiyoruz ama. Bak abi şöyle bak, şu dönüşe bak ya. Oğlum drift mi atıyoruz, yarış mı yapıyoruz belli değil ki. Çok böyle çok aşırı dönüyor. Abi bu kadar da şanssızlık olmaz ya. Bak bak en eziği bile geçti biz. Şuna tam bir hız vereyim de şu, şu bari bu mala inmek. Aa, arkadan hayvan gibi geliyor bir tanesi. O mavili de benim gibi. Oğlum o mavili o benden de hızlı geliyor da nasıl dönüyor abi o? Ben frene de basıyorum orada. Oo sonuncuyuz ya. Kaçtayız? İşte en sondayız abi. Oradaki adam ne biçim takla attı gördünüz mü siz?
Mavili olan var. Aa, şu öndeki. Ne ara gelmiş lan? Tam yeni takla atıyordu. Uy, fena hızlı gidiyorum var ya şu an. Ah be. Lan git. Hadi yıkanmaya. Oğlum şu var ya çok kötü kayıyor ya. Ben hadi. Bas daha hızlı bas he. Ulan var ya çık lan sen de şuradan. Hmm. İkinciyiz. Bir tane çok yakınız da. Hacı o da çok aşırı hızlı gidiyor ya. Biz kaçla gidiyoruz adam. R'le hemen, R'le hemen. Birinci miyiz abi? Hayır, ikinciyiz. Sarı da fena hızlı gidiyor ya. O sarıyla şey var ya. Abi bu ne ya? Düz düz yolda bile tosluyoruz. Böyle iş olmaz olsun. Böyle sürüş olmaz olsun ya. Çık lan sen önünden. Çık var ya kafana gözüne. Bu arabayı sokacağım senin kafana. Abi şu kavşakları hiç sevmiyorum ya. Uyuz oldum yani. Öyle bir şey var ki. Aa, yaklaştık galiba. Yo abi fark takmışlar. Ben hala yaklaştık diyorum ya. Tövbe estağfurullah. Ya yakalayacağım ben onu ya. Dur. Tam hız ileri. Dur abi geçeceğim. Geçeceğim oğlum. Geçeceğim lan hepinizi. Abi şu an fena hızlı gidiyorum ama. Bunlar kaçta gidiyor oğlum, ben bunları hala ge- Ya aman oha. Çüş. Ne biçim çarptım lan, araba hala yaşıyor mudur şimdi?
Ah, çarpın anasını satayım anca. Yapabildiğin, yapabildiğiniz en iyi şey bu zaten. Çarpmak. Bilerekten çarpıyorlar. Hele şu mavi var ya, şu kamyon gibi bir şey. Jip işte ya, ne kamyon. Oş. Uy. Mahvettik arabayı ya. O daha kımıldayamaz. Anca gelirsin kardo. Ay. Oğlum var ya harbiden. Eğleme şunu. Oo, ta nereden aldı ya? Şuradan bir zıplamayı deneyeceğim. Oh. Denem, denemeseydim keşke. Al işte ya. Yine kaybettik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizlerle daha çok video çekeceğim. Ee, Flatout videolarına devam edeceğim. Flatout bittikten sonra da Stranded Deep'i çekeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.